Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Wuthering Waves'in bir nokta dört yama notları paylaşıldı. Aynı zamanda bir adet paylaşım yaptılar bu şekilde. on dört Kasım'da yeni yama oyuna eklenmiş olacak, siz de gelin katılın şeklinde diye. Yani canlı yayın olur mu olmaz mı belli değil. Yani bu hafta canlı yayın olursa zaten duyurusunu ekstradan geçerler diye düşünüyorum. Aynı zamanda bu hafta büyük ihtimalle Genshin'in de yine kendi canlı yayını olacak gibi. Ve bu iki oyunun da yamaları üst üste denk gelecek. Bir içerik bombardımanı yaşayacağız gibi ufaktan. Şimdi gelin bakalım bir nokta dört yama notlarında neler varmış. Dreamlink adında yeni bir adet dövüş mekaniği ekleniyor oyuna. Bu dövüş mekaniği aslında bir ana etkinlik ile beraber tanıyacağımız yeni bir mekanik olacak. Hani karakterlerimizin, üç karakterimizin birden özel bir combo yapmasını sağlayarak rakibe daha güçlü bir hasar çıkarmamızı sağlayacak bir özellik. Ancak tam olarak nasıl kullanılır, ne gibi şartlar sağlanması gerekiyor bunlardan bahsetmemiş. Ana etkinlikle beraber bu içeriği test ediyor olacağız. Bir de Elusive Sprint adında yepyeni bir açık dünya mekaniğimiz daha olacak. Bu mekanik sayesinde de artık adımlamalarımızı daha da uzun bir mesafede atıp rakibin üstüne atıla atıla ilerleyip çok daha hızlı hareket ediyor olacağız. Aynı zamanda bu önümüzdeki yamada yeni dört yıldızı gelecek olan Lumi'nin de yeni kabiliyetlerinden, yani kendi kabiliyetinden biri koşarak hasar verme özelliğine sahip. Şimdi buradaki iki oynanış özelliğinin de ana etkinlik ile beraber oyuna ekleneceğini söylemişler zaten. Ayrıca ana etkinlik sona erdiğinde artık bu ana etkinlik de kalıcı etkinlik olarak oyuna eklenecek. Yani bu şekilde bu mekanizmaları dilediğiniz zaman kullanabileceksiniz anlamına geliyor. Özel bir şartı bulunmadığı müddetçe. Yani oyuna kalıcı bir mekanik eklemiş oldular bu şekilde, bence hoş olmuş. Ana etkinliklerin daha sonra erişilebilir olması daha da iyi oluyor zaten. Honkai Star Rail'de yapıldığı gibi oyuncular çok büyük bir şey kaçırmamış oluyor bu sayede. Yeni bir özelliğimiz var, Weapon Projection adında diye. Bu özellik sayesinde artık bizim silahlarımıza gidip de işte görünüşünü özelleştirebilme imkanımız olacak. Mesela burada ana etkinliğin ücretsiz ödülü olaraktan bir adet dört yıldızlı görüntü elde edebileceğiz. Bir silah görüntüsü ve bunu herhangi bir dört yıldızlı kılıcın yerine takabileceğiz gibi gözüküyor. dört yıldızlı olarak özellikle belirtildiği için. Yani dört yıldızlı kılıçların görüntüsünü beğenmediniz, hop özel bir görüntü elde edebileceğiz artık etkinlik veya başka bir içerikten ve silah görüntüsünü uygunsa dilediğimiz şekilde değiştirebileceğiz. Ve hatta bir nokta dört yamasının Depths of Illusory Realm özelliğinden de eğer ki orayı bitirmeyi başarabilirsek oradan da transparan bir adet kılıç görüntüsü elde edebileceğiz. Ve buradaki transparan görüntü herhangi bir silah görüntüsünde uygun olabilecek. Çünkü burada mesela demiş ki işte karakterlerin işte kullanmış olduğu Rectifier dediğimiz hani büyücü silahları ve aynı zamanda eldivenleri tamamen görünmez oluyorken işte buradaki kılıçları, ağır kılıcı veya işte tabancaları da işte biraz daha yarı görünür şeklinde yapmayı hedefliyoruz demişler.
Yani bakalım, bekleyip göreceğiz ne gibi bir olay olacak. Transparan yapıldığı zaman oyun içerisinde nasıl gözükecek? Hani biraz daha görüntü odaklı bir ilerleme kararı almışlar. Ancak hani silahlara hani görüntü ekleme mantığı hoş bir karar. Tabii daha da fazla çeşitlilik getirmeleri gerekiyor. Çok fazla çeşitlilik lazım hatta bence o konuda. Yavaş yavaş getirirler zaten yeni özellik. Şimdi bir yeni fonksiyon olarak da bizim aslında Genshin'de karşılaştığımız bir olaydan bahsediyor olacağız ki işimizi bayağı kolaylaştıran bir olay bu. Özellikle oyunda biraz daha az vakit harcamak istiyorsanız adamlar zaten oyun sonuna o kadar hızlı ulaştırdı ki biz de oyunda ne yapacağımızı şaşırdık. Yani bomboş kaldık. Şimdi olayımız şu. Bizim mesela Genshin'de nasıl Condensed Resin'imiz vardı? Hani gidip kırk reçineyi dönüştürüyorduk. Tek seferde bunu harcayabiliyorduk. Bunu doğrudan biz herhangi bir zindan içerisine girdiğimizde işte altmış enerji yerine yüz yirmi enerji harca ancak iki kat ödülü al şeklinde ilerleyiş sağlayabileceğiz. Mesela dönmüş olduğumuz zindanı birden fazla defa dönmek istiyorsak ve birden fazla ödül toplamak istiyorsak ideal kullanılabilir bir özellik zaten bu. Ve bir nokta dört özelliğiyle beraber artık biz ekolarımızı geliştirirken bir level sınırı koyabileceğiz. Nasıl her beş, on, on beş, yirmi, yirmi beşinci seviyelerde bir adet, adet tün yaparaktan alt niteliklerde yeni işte kritik oran, kritik hasar, atak gibi özellikler açıyorduk ya. Bunu sınırlandırıp bu şekilde belirli seviyeyi aşmadan daha rahat, daha dengeli bir X P kullanımını hedeflemişler ekoları geliştirirken. Yani mantıklı, hoş. Genshin'de de bu vardı. Yine burada da eklenmiş olması hoş olmuş. Artık oyuna giriş yaptıktan sonra güncel bir şekilde sağ üstte, ekranınızın sağ üstünde ne kadar waveplate'iniz yani enerjiniz var, ne kadar birikmiş, bunu güncel olarak size söyleyecek ufak bir hatırlatma yapacak. Ayrıca bir adet eko ele geçirdiğiniz zaman bu ekonun temel niteliği ne, alt niteliğinde ne var diye artık ekranın sol tarafını görebileceğiz. Yemin ediyorum işkenceydi, şunu getirmeleri o kadar iyi oldu ki. Yani her seferinde boss kesiyoruz ya da ne bileyim etrafta kesmemiz gereken ekolar var. Git kes, envanteri aç, abi bir şey düşmüş. Bu neydi acaba? Tekrardan tıkla tıkla. Sürekli uğraştırıyordu bu. Sol tarafa bu şekilde almaları çok daha iyi olmuş. Kesinlikle kontrol edilebilmesi hoş. Aynı zamanda Tower ile ilgili ufak bir güncelleme var. Tower'da şimdi mesela hepimizin her karakterde her silah yok. Veya her silahı aynı anda kasamıyoruz maalesef ki. Bu da birazcık işkence oluyor. Ekolar için de aynı durum geçerli. Tower yaparken bunları değiştirebilmek için sürekli Tower'dan çık, takımı değiştir, geri gir. Tower'dan çık, takımı değiştir, eşyaları değiştir, geri gir şeklinde uğraşıyorduk. Ve bu da bize inanılmaz fazla uğraştırıyordu. Ve Tower eğlencemizi birazcık bozuyordu, kesinti üretiyordu. Bunun önüne geçebilmek adına önümüzdeki yamada bazı düzenlemelerin yapılacağını dile getirmişler. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Yani umarım tekrardan bir canlı yayın yaparlar. Yapmaları hoş olur. Sonuçta Camellya ve Lumi'nin geleceği bir yama olacak bu yama. Karakterlerden özellikle Camellya çok fazla hype'lı olan bir karakter. Onu çok fazla insan görmek istiyor. Eğer canlı yayın yaparlarsa tatlı olur tabii ki.
Canlı yayın yapılırsa ben de bir yama özeti hazırlıyor olurum bu konu hakkında. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Önümüzdeki yama umarım daha da eğlenceli bir hale getirirler. Ki hikaye konusunda zaten çok başarılı bir şekilde ilerlediklerini düşünüyorum. En başarısız oldukları konu bence oyuncuları aşırı hızlı bir şekilde oyun sonuna taşımalarıydı. O konuda büyük bir hata yaptılar bence. Çünkü oyuncular çok hızlı bir şekilde boşluğa düştü. Fakat onun dışında bence başarılı işler yapıyorlar. Bakalım, bekleyip göreceğiz. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Peki sizin bu yamadan beklentileriniz ne? Aşağıda yorumlarda bekliyorum.